Ben tuşuna basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki zile basmayı unutmayın arkadaşlar.
Mert gel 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 gel. Şuna bak Mert, kocaman. Ne kadar güzel gözleri var.
Kurta benziyor değil mi?
Evet, kurda benziyor ama bu biraz sinirli galiba.
Ne sinirli?
Korkuyor bizden, korkuyor ama çok güzel gözleri var, görüyor musun Mert?
Ne kocaman adam bizden korkar mı ya?
<laughs> Kocaman adam. Simidinden. O bir şey yapmaz ya. O bir şey yapmaz ya.
Bence yapar gibi.
Yok ya. Biraz simidinden vermek ister misin Mert?
Kaşıt.
Korkma, bir şey yapmaz. Biz korkmuyoruz ya. <laughs>
Allah Allah, ben bundan korktum.
Ya bir şey yapmaz. Bak biz yanına yaklaşıyoruz. Böyle azıcık kopart ver bakalım, yiyecek mi?
Aynen, azıcık kopar şuraya attım ben git.
<laughs> Kopar azıcık. Aferin.
Yedi.
Bak küçük çocuk korkmuyor. <laughs> Geç geç, bir şey yapmaz o. <laughs> Bak yiyor. Birazcık daha ver.
Şuraya doğru ver de ben alayım.
<laughs> Gel şöyle gel. Birazcık daha ver.
Şuraya.
O gelmez oraya.
Gel gel.
Yerinden kalkmaz o. <laughs> Biz bu köpeği biliyoruz çünkü.
Kalkmıyor.
Kalkmaz kalkmaz o.
Kurta benziyordu. Hani kurta, kurta benziyor değil mi anne?
Geç şuradan, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bu saldıracak mı şimdi?
<laughs> Bir şey olmaz.
Cuma sana saldıracak mı?
Bence bu bunu kurt sanıyor.
<laughs> Kurt musun?
Ha.
<laughs> Bence o sana sinirli. <laughs> Mert biraz daha ver.
<laughs>
<laughs> Fazlasına kötü gözünü dikti. Aferin.
Her şeyi yiyor bu.
Yiyor değil mi? Aha. Hadi yesin bakalım. Bay bay. Vallahi Mert simidini beğendi galiba. <laughs> Biz merhaba demedik.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz yolda kocaman bir köpek gördük değil mi? <laughs>
Köpekleri aslında kurta benziyor değil mi?
Kurda benziyor, evet kurda benziyor. Orada da bir abi çok korktu, geçemedi değil mi? Bak hale geçemiyor değil mi? <laughs> Hale geçemiyor değil mi?
Hı? Hı.
İçeri geçmeye korktu arkadaşlar. Gel bakalım.
Bak uzaktan kullanıyor.
Şimdi apartman önünde arkadaşlar o köpek.
Bak dur, buradan yapmıyor bile değil mi? Çünkü buradan yapmıyor bile ya. Ne kadar korkuyor.
Evet arkadaşlar. Hale giremiyor bak. Hale giremiyor çünkü korktu.
Hı?
Değil mi? Ama Mert korkmadı değil mi?
Bence bu kurt sandı bunu.
Bence de kurt sandı. Hadi bakalım gidelim. Biz arkadaşlar parka çıktık. Parka gidiyoruz. Değil mi?
Evet arkadaşlar, kurt tilkiden birazcık benzerdir.
Evet biraz.
Köpekler de.
Evet ama gözleri çok güzel değil mi?
Hı hı.
Yemyeşil gözü var değil mi?
Yemyeşil, evet. Bak şurada park var. Oraya gidelim bak şurada park var. Görüyor musun?
Tamam gideriz.
Hadi bakalım oraya gidelim o zaman. Bu arada Mert de simit aldı.
Önce san, önce önce salıncak yaparız tamam. Önce salıncakta sen de simit yerken sallarsın.
Tamam öyle yaparız. Hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar. Simit, simit buradan geçmişti biz de ben simit istiyordum. Biz de hemen geldik simit istiyoruz dedik.
Evet.
Oraya geldik ama birazcık gitti değil mi?
Evet. Gel bakalım. Biz parka geldik arkadaşlar.
Bakın biraz daha yakından yedi.
Evet.
Hani bir kere gitmiştik ya. Artık bir daha gitmemiştik buraya çünkü. Bak buradan hemen kane, kenardan böyle gitmiştim ya şu taşlardan.
Hmm. Arkadaşlar burası çok güzel esiyor değil mi? Bak buralar hep gölge. Gel bakalım.
Ben bu parkı çok seviyorum.
Hı hı. Sallanacak mı salıncakta ama salıncaklar kırık galiba Mert.
Oha iki. Oha. Ay ben şu iki tane görünce iki tane park sandım ha. Ayrı koymuşlar.
Bak kaydıraklar var. Gel bakalım kaydıraklara doğru gidelim. Şu mordan kayabilirsin Mert. Bu mor çok güzel bak. Çık bakalım. Zaten üç tane kaydırak var arkadaşlar. Birisi şurada pembe var düz. Bir tane mor var böyle. Mert evet bu güzel. Ama ellerini yukarı kaldır tamam mı? Hadi bakalım. Geliyor Mert geliyor geliyor geliyor. Evet. Geldin mi?
Hep geldiğimde tırnağıma elektrik birazcık çarpıyor ama hiç canım acımıyor. Çünkü ben çok dayanıklıyım.
Değil mi?
Evet, köpekten bile korkmadım.
<laughs> Aferin abi nasıl korktu değil mi köpekten?
He?
Vallahi sen bile korkmadın. Değil mi?
Hı hı.
O köpek akıllı o saldırmaz ki. Değil mi?
Bunlar yamuk olduğu için bir de kırık olduğu için ama bak. Ama küçükler için.
Evet hadi bir daha kayacaksın mı?
Bu sefer
Kaydıraklar keşke biraz daha uzun olsaydı. Arkadaşlar biz e, bayramdan sonra Mert'le şeye gideceğiz. Hmm, neydi Mert o? Burada Sazova Park var Eskişehir'de arkadaş. Orada kocaman kaydırak var.
aa, bak ne yapalım biliyor musun?
Evet. Oradan kaydıracağız Mert'i.
Biz bayramdan sonra şuradaki şatoya gideriz, tamam mı?
Evet oraya gideriz.
Hı.
Tamam.
Burada masallar anlatıyor ya video gibi.
Evet, evet, evet.
Ben onu hep video sanıyorum.
<laughs> İşte bakacağız bakalım.
<laughs>
Bayramdan sonra inşallah gideceğiz. Tamam mı? Hadi bir daha kayacaksın mı?
Şimdi liseden sayarız, sonra da morda pembeden sayıp kapatırız. Sonra da oynarım ben.
E hadi bakalım.
Yeşilden kayacakmış arkadaşlar. Bu da çok küçük ama. Ellerini yukarıda olsun Mert. Hop. Çok kısa ama.
Ama çok çok hızlı gidiyor.
Evet, hadi bir tane de pembeden kay, kay bakalım. Ben de bunu çekeyim böyle. Bu da uzun düz arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım Mert. Bekliyoruz seni. Bekliyoruz, bekliyoruz. Gel, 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 gel. Çıkıyor. Hadi bakalım. Ellerini yine yukarıda olsun, tamam mı Mert?
Sakin ol.
Hadi bakalım. Hop. İşte budur. Başka kayacak mı?
Bakın burada, burada şey var. Sallasana bunu.
Hadi otur bakalım.
Turuncu ve sarı.
Evet. Ama tek elimle nasıl kaldıracağım?
Çok eskiye benziyor.
Evet, bu park biraz eski. Ama tek elimle zorlanıyorum Mert ben biraz. Tek elle zor. Değil mi? Şurada bir arkadaş olsa otursa. Hop. <laughs>
Bir arkadaş olursa sen bir tane dikine yapamazsın.
Değil mi? O zaman kaldıramam sizi ben. Zaten siz o zaman kendi kendinizi kaldıracaksınız Mert. Evet. Bak şurada çok güzel gölgelikler var. Mert mesela ağacın altında oturabiliriz. Değil mi? Hadi bakalım.
Bak köpeklerin evi yapabilir değil mi?
Burada mı? Evet arkadaşlar, orada Mert diyor, orada köpekler yatabilir diyor gölgede diyor. Değil mi? Doğru diyorsun Mert.
Güneşten korunabilirler.
Evet. <laughs> Mert bir tane salıncak kaptı arkadaşlar. Hepsi doluydu çünkü, değil mi?
Bu, ama ikisi düzeliyordu değil mi?
Evet. Ama bunlar biraz eski değil mi Mert? Hızlı sallanmıyorlar. Bu kadar idare edeceğiz değil mi? El salla arkadaşlarına gelirken hadi. Evet. Mert kendine dondurma seçti arkadaşlar.
Bakın, bakın anne burada az böyle akaklar var. Burada da ses çıkıyor boncuk gibi. Klavı da sarı anne.
Bunlar da ses mi?
Çünkü poşeti de sarıydı yapmış.
Evet arkadaşlar, limonlu dondurma seçti Mert kendine. Külahı da sarı. Neydi o? Çılgın. Çılgın neydi Mert? Çılgın dondurma mıydı? Çılgın aşklar mıydı? Bir şeydi değil mi? Limonlu olanlardan. Evet. Gel bakalım.
Reklamda görmüştüm bunu.
Reklamda mı gördün? Hmm. Biz de şöyle dolaşıyoruz arkadaşlar. Değil mi?
Siyahından yemiştim. Mavi pembesinden gördüğüm zaman da pembe yiyeceğim.
Evet, siyahını yedi.
Şimdi sarısını yiyorum.
Ee, limonlu yiyor sarısı. Bir de pembesi kaldı değil mi onun?
Bir de pembesini yiyeceğim. Çilekli olanı.
Evet, onu bir dahakine ama değil mi?
Hı hı.
Gel bakalım. Mert bir de size içeceğini gösterecek.
Dondurma var ama.
Evet, tutayım ben, tamam. Evet, kendi içecek seçti.
Bir
Link. Neyli o? Dur göster ama arkadaşlar görmedi. Neyli o? Şeftali arkadaşlar. Bir de çilekli geliyor.
şöyle çilekli ve içecek pembe.
Bir de çilekli link geliyor.
Pembe.
Evet.
Bu da turuncu arkadaşlar.
Evet. Mert aslında su almaya girdi arkadaşlar. Ama dondurmayla link alıp çıktı.
Evet. Çünkü bunu görünce hemen istiyorum.
Değil mi?
Çünkü bunları çok seviyorum ben.
Evet. Evet.
Gör, ne, ne sevdiğim şeyi gördüğüm zaman su, suyu kafamda karıştırıyorum ve bunları alıyorum.
Al bakalım dondurmanı erimesin. Çünkü hava çok sıcak, eriyebilir.
Bakın sarı şey var değil mi?
Evet. Hadi bakalım biz gidelim o zaman yavaştan. Arkadaşlar biz yine bir parka geldik.
Aslında buraya otur demişti ama ben oturduğum yerden hiç kalkmadım.
<laughs> Burası da şöyle bir park arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Mert dondurmasını rahat rahat yesin diye buraya oturdu. Değil mi? Evet Mert, seni dinliyoruz. <laughs>
Hı.
Arkadaşlar Mert dondurmasını yedikten sonra biz de markete gideceğiz. Ondan sonra da eve gideriz değil mi? Hadi bakalım o zaman şimdilik o zaman herkese hoşça kal diyelim.
Hı hı.
Değil mi? Yarın tekrar, yarın tekrar görüşürüz değil mi arkadaşlar?
<laughs> İki tekrarladım.
Evet, iki kere. Hadi bakalım, bay bay.
Bye bye.